Buraya kadar yavru zombi erişemez ya.
Ya en olmadı redstone'lu bir kapı yap. Onunla düğmeye basıp gir çık yaparsın.
Ya ya ben hallettim.
Güvenlik seviyesi onda on.
Oo.
Çık amına kodumun gözü çık.
Sağlık ocağı kapısı.
Mert ve kapılar.
Amına kodumunu. Amına kodumunu. Allah'ım ne olur rezil olmayayım yine.
FETÖ'cü kapı. Mikrosefali kapı. Senin gibi kapının amına koyayım.
Orada bekliyor. Zoom'da mısın Bedo? Bir dakika, Zoom'un sesine ne olmuş ya? Abi bebe köylü kaçar oradan.
Bekleyeceksin, onlar yapar.
Buradan nasıl kaçacak oğlum bebe? Kapısı var.
Kapıyı açabilir. <chuckles>
Rama kaçar şimdi. Hadi kaçsın.
Güvenlik durumu nedir?
Yani güvenlik durumu bayağı bir yoğun.
Evet arkadaşlar, mimarlık mezunu Mert abimiz. Gerçi son sınıfta bıraktı, şey oldu. Hocası gözyaşları içinde dedi ki aralarını niye boş bırakıyorsun?
Ya hocayla fikirlerimizde uyuşmazlıklar yaşadık. Kitap mı okuyor?
Şimdi hocanı çok iyi anlıyorum.
Oralara evet, farklı bir tasarım, farklı bir bakış açısı gelecek diyordum, geldi.
Abi bak. Allah!
Amın oğlu inşaat.
Bak görüyor musun ama farklılığı? Hemen nasıl değişti dizayn?
Sen cidden özel çocuksun abi.
Dizayn abi budur. Ne yapıyorsun amına koyayım? Iy bok gibi. Siktirin gidin lan. <laughs> Sizin normal insanlar. Siz anlayamazsınız lan bu bakış açısını. Sanki şurasıydı ya.
Mert de çok hızlı.
Bak. Orospilik yapmayın. Bak.
Ona dikkat et, ona dikkat et.
Bunlar düşürecek beni ya. Böyle bir şey gerçekte başına gelse adamlar anla... Orada. Kafama indiler.
<chuckles>
Bu nasıl mümkün olabilir kanka?
Ya kanka yerime geçtiler ya.
Kanka burada
<laughs>
Havadayken eldiven kırılırsa güzel bir ölüm sahnesi izleriz çünkü. <chuckles>
Arkadaşlar amınıza koyayım sizi.
Kayış mı koy?
Köylüleri bir seviştirelim çatır çutur o zaman. Baba köylünün olayı nedir? Ekmeği dayayacaksın, köylü pompaya gidecek. Mert annemle izliyoruz şu an. Sevgiler saygılar. Yatağa gerek yoktu, sen rahat ol. Proje daha büyük. Büyük seks projesi.
Annem duydu bu arada.
Hadi hayırlı işler, hayırlı işler. Hadi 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 hadi.
Asıl kırmızı oda bura.
E bunlar yattı. Ben de uyuyayım bari ama.
Sikmeseler bari.
<laughs> İnşallah sikmezler beni. <laughs>
Ekmek yemediysen sıkıntı yok.
Bana gelirleri öldürürüm ha. Bak bana bakma.
Düşme Ahmet'im.
Uzaktır lan benden.
Lan ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Ne oldu baba?
E şu eşeğin bebesi ne yapıyorsun lan her yerde?
Niye öyle bir şey yaptım lan? Buradan geri Ender'la çıkma şansım yok. Bir tane. Aa! Aa, vurur lan bu bana.
Üstünde altın yok. Üstünde altın yok.
Altın yok üstünde. Altın yok üstünde.
Salak.
Altın yok üstünde.
Dua et o yavruydu.
Vay vay vay. Bir de diyorlar ki ev kötü. Enderman bile evi izlemeye gelmiş Enderman. Görüyor musun? Enderman bile evimizi izliyor. Bir de diyorlar ki bu ev kötü.
Bu sikko evi kim yaptı amına koyayım?
İstersen kesip yeniden yapabilirsin. Sadece ahşap kaybediyorsun bir şey.
Burayı sonra kozmik odayı düzenlerken yaparım.
Oyna.
Kozmik odayı düzenlerken sonra yaparım burayı. Nerede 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 nerede? Chest düzenim o kadar bozuk ki koyduğum şeyi hiçbir şekilde bulamıyorum <laughs> arkadaşlar. Chest düzenini bugün bir ara yapmamız lazım. Ben şuraya her şeyi rastgele atıyorum.
Düzen abidesi ya bu çocuk.
<laughs>
Bana dokunma patron.
Lütfen patron.
<chuckles> Lütfen patron. Yaptım.
Öldürüyorum.
Ah lan manzaraya bakıyor.
Oğlum hayır ya, şu an kıyamam, hayır hayır bana bakma.
Hayır, arkasını döndü.
Gek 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 gek. Siktirin git. Burası sonrasında benim çok tehlikeli bir bölgem olacak, haberiniz olsun. Burası çok tehlikeli bir gün. Gün ne ya? Türkçem falan gidiyor sürekli ya. Benim niye üç yayındır böyle? Buranın adı Kırmızı Oda. Not alın. Recep Tayyip Erdoğan'ın falan Kırmızı Odası var ya. Orası değil mi?
Siz mi susturacaksınız, ben mi susturacağım?
İnce cam su geçiriyor.
İnce cam su geçiriyor mu? İnce cam su geçiriyor mu?
Yalan Amerika sikeceğim bu ibneleri gökten sallıyorlar.
Kim diyor onu amına koyayım? Geçirmiyor ya. Ne yalancı bebelersiniz siz be.
Abi ince cam su geçiriyor.
Nereden su geliyor buraya? Nereden su geliyor? Hani bu camlar su geçirmiyordu? İnce cam. Oğlum siz dediniz geçirmiyor diye sordum en başta. Camlar kalın olacak abi. Yani bir yapayım da abi kendi keyfime göre. Ondan sonra bakarız cam kalın mı? Sik mi? Daşşak mı? Arkadaşlar yok, direkt geçiriyor bu ya. Ah be chat be. Ah be kardeşlerim benim be. Ah çük kafalar be. Yarrak bilmiyorsan söyleme ya. Allah'ım yarabbim ya. Bu çocuk. Bu çocuk. Aa benim evim mi lan o? <laughs> Senin evden güzel. Ya kıdırmayın. Güzel oğlum bu seferki evim. Bak Kordi görünce bak delikanlı gibi yorum yapacak Kordi ile Ali.
<chuckles> Oğlum asimetrik lan bu ev. <chuckles>
Kanka hayır öyle bir şey yok. Kandırıyorlar, öyle bir şey yok.
Bu eve otistik ev demeyi ben uygun görmedim.
Heh.
Bu eve as Asperger ev diyelim.
Asperger falan. Abi senin bu deniz kenarı ev sevdan Ankara'dan dolayı mı geliyor? Yo. <laughs> Geldi geldi.
Önümüzdeki yarım saat sadece bu sesi duyacaksınız ama oyundan değil Mert'ten, hazırlıklı olun.
Evet.
<chuckles> Evet.
Ay. <laughs> Ben niye papağan gibi sürekli taklit ediyorum bunu? Ne zaman Minecraft girsem köyleri ve hayvanları taklit ediyorum. Ha. <laughs> Şigore pompaye, şigore konkoye, cinga ringa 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 e a na, ringa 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 ri.
Peki böyle yer kaplamasındansa duvara gömme yapsak nasıl olur?
Ebe mi diyorsun?
Ya bu yeni dünya insanları bak kapitalizmin bu insanlara öğrettiği şey sadece verimlilik görüyor musun?
Kordi boş yapma.
Yer kaplamak, sığdırma. Abi biraz sanat.
Sığdırırız falan diyor.
Sanki felsefe taşı amına koyayım.
Oh shit.
Anneannemin köydeki yüklü.
Şimdi oldu canı bak. Uf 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 uf.
Duvara bantlanmış muz seviyesinde.
Merdiven sandık.
Bizim gereksizlik.
Normalde boyun yetmiyor. Bu sayede çıkıp alıyorsun hemen.
Ha, tak tak tak.
Verimsizlik beş.
Bekle dur. Ne koyalım adını ya?
Gökdelen sıfır altı. Kömür eşeleyen, sikici.
Hardcore on dakika sonra bitecek lan. Ne bitecek lan? Orospu çocuğu. Ne yapacağım? Sadece bir tane chest için mi girdik biz? Prenses Place ya. Biz de böyle baba. Sikerim. Ben ölmem bir daha. Orospu çocuğu. Çok istiyordum ya. Çok istiyordum ya. Çok istiyordum oğlum. Devamında benim orada daha hayallerim vardı. Patronu getirecektim.
Aa!
Ay, aa! Patron!
Ha?
Patron! Patrondan çıkıp dungeon'a gidecektim. Dungeon'ı öldürecektim.
Amık veledi. Amık veledi!
Dungeon'dan kırmızı odayı yapacaktım. Buranın adı kırmızı oda. Not alın. Buraya hep bak elmas blok. Elmas blok, elmas blok, elmas blok, elmas blok, elmas blok. Hayallerimi yapamadım ya. Çok istiyordum ya. Hayır. Hayallerim vardı. Ben burada oynamak istiyordum. Hayır. Ah be chat be. Ah be kardeşlerim benim be. Ah çük kafalar be. Yarrak bilmiyorsan söyleme ya. Bu niye yamuk oldu amına koyayım yine ya?
Bir dakika abi ya.
Benim yaptığım her şey niye yamuk oluyor oğlum?